Evet, şu anda Master seri maçlarımızın üçüncü maçındayım. bir win bir lose'um var ve karşımda Gangplank var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Ömer. Nasıl gidiyor günleriniz? Okula alıştınız mı bilmiyorum. Gangplank'e karşı pek denk gelmemiştim. Ama güçlü bir pick Gangplank. Ve evet. Bir otokü ile yarı canınızı alabilir. Bir de kemik zırhı vardı. Hasarımı da az vurdum o yüzden. Ama kostümü güzelmiş. Karpuz marpuz. Hoş bir kostümü var. Nasıl oynayacağız? Üçüncü seviyeyi bekleyeceğiz. Belki ikinci seviyede bir dürteriz ama pek sanmıyorum. Bizim bot lane çok fazla tartıştılar. Evet. O hasar yemeseydim iyiydi. Şu bir tane potumu basacağım. Bot lane'imiz çok fazla tartışmaya girdiler daha oyunun başında. İşte yok ben bu support'la oynayamıyorum. Yok işte ben bu A D carry ile oynayamıyorum. Herhalde bir önceki oyun denk gelmişler. Birbirlerine laf edip duruyorlardı. Şimdi buraya pushlayacağım. Adam base attı garip bir şekilde. Vardır bir bildiği herhalde. Pushladı pushladı gitti. Adamın kaç K olduğunu da görmedim. Bilmiyorum o yüzden. Adam tırpan aldı geldi. Güzel. Aslında Yone'ye karşı oynasaydım daha güzel, yani garanti bir oyun olabilirdi bizim için. Ama Mundo geçti tapa. Yone gelseydi mi de yani çok easy olacaktı. Güzel kesti bu sefer. Alamadı. <laughs> Bir tane vur tamam. Eyvallah. Push. Ha, burada totem varmış zaten. Base'imizi atalım. Güzel bir kill oldu. Bizim için Ignite'a kalacağını biliyordum. Lee Sin'in hasarı çıkmadı ilk başta. Ne alsak ne alsak. Bunu alırsak bunu alamıyoruz. A P alalım. Ne alacağız da hiçbir şey alamıyoruz. Ayakkabı alalım. Bir de mana alalım bari. Öbür türlü cebimde çok fazla para kalıyordu çünkü. O yüzden böyle yaptım. Güzel. Tapta bir kill daha çıktı. Bu adam sürekli push alarak oynayacaksa işim rahat. En azından farm derdimiz olmayacak. Base attı adam. Çok garip oynuyor. Ve yanlış zamanlarda base atıyor. Ben şu anda bu lane'i pushlayacağım. Ben bu ultiyi alacağım. Lee Sin rahat etmedi. Aa, Amumu taptaydı bu arada.
Ben ulti bakıyorum şu anda. Eğer bizim takım fight ararsa veya karşı takım pusuyorsa, ki şu an hiçbir şey görünmüyor map'te. Direkt Gangplank ultisini atacağım. O yüzden erkenden aldım. Atalım biz de. Asist alalım. Temiz olsun. Tilt olması da çok fazla işimize gelir. Hadi o Amumu'yu da kesin ya. Oha. Kha'Zix topladı.
Nope. Nope.
Flash'ım var, W'm var. Ölmem burada ama Blitz oynamayacak sanırım. Güzel. Doğru zamanda base atmanın önemi bu işte. Ne minyon kaçırdım, ne X P kaçırdım. Ama adam bir de öldü yani üstüne. Şimdi ben burada barikat da kasacağım. Karşı jungle'ı göremiyorum ama ölmem herhalde ya. Her şeyim var. Buradaymış. Ölmedim. Kesin lan hepsini. Çok iyisiniz be. Lan kulem gitti lan.
Kral yok, kraliçe yok, sihir avcısı yok.
Yat aşağıya terbiyesiz. Hala base atmıyor. Bu adam çok garip oynuyor ya. Aha.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Kha'Zix'i göremiyorum. Ne yapmam gerek onu da bilmiyorum. Ama alt ormandaydı en son. Ama mı geldi? Beyler yardım.
Bir çocuğu mahkum. Ama bir katili serbest bıraktılar.
Güzel. Bir an kalbim hızlandı. Onu bir hissettim.
Bir yavrusu birini aldı.
Tamam, oynamayalım burayı, oynamayalım. Aha, Lee Sin gelmiş. Oy, yok oldu adam. Zıplarken öldü havada. Şu an bir anda F F'i patlatmaları gerekiyor. Onu onlara hemen bir at, hatırlatayım, şöyle bir F F diye tuş var. Bozacak mı beni gerçekten? Beni bozarsan ölürsün. Güzel. Luden'imiz bitti. Cebimize atalım yine bunlardan. on yük karamüyürümüz var ya şu an. Bu adamı daha fazla kestikçe biz hiçbir şey kazanmayacağız. O yüzden bota doğru oynayacağız biz de. dört kişiler şu anda. Mundo T P. Acil T P atla. E'm dönerse. Selamun aleyküm kardeşim. Gayet güzel ya. <laughs> Oyun başı kavga ediyorlardı. Söylemiştim zaten. Şimdi honorumu B C'ye atacağım diyor. Kog'Maw. Kuleye vurmaya gerek var mı? G P yok, sivir yok. Neyse vuralım mı kuleye? Azıcık azıcık. <laughs> Bu adama da kaç? dokuz seviye adam, ben on iki seviyeyim. Çok güçlüyüm. Yat. Allah. Ölüyor muyuz ya sanki burada biraz? Aa evet. Çok sattık ama takım geldi. Helal olsun size. Onu da al. Ah be, onu alamadım. Aha, Mundo geldi. Lan vur lan. Pıt. Adam çok iyi. Tamam, bu word. Bu word. Ben bunların olacağını hesaplamıştım. O yüzden de almıştım zaten bu arada. Yaklaştım. Çok iyi be. bin gold ha. Güzel. dört yüz gold lazım. Gayet güzel. Çok çok ya bilmiyorum şimdi adama hakaret etmek istemem ama çok kötü oynuyor bu adam ya. <laughs> Amumu atlasa bu arada. dört kişi garanti ultisi var burada. Ama hasarları çıkmaz ki. Lich puanım bitti ya. Base mi atsak?
Ah! Çekti sandım. Çok iyisiniz be. Tamam tamam gel gel. Lan ölüyorum lan. Üf, üf. Tamam ölmedim. Oğlum zorlamayın, mananız yok. Ah, Q'su tutmadı. Çok iyi Kog'Maw. Helal, onu da kestiler. Aa, or- oraya Kha'Zix geldi. Kha'Zix geldiyse işler değişir. Girme girme. Selamun aleyküm. Nereye kaçıyorsun kardeşim ha? Hadi alalım artık şu varanı ya. Oyun açıldı herhalde. Bu oyun daha kazanma ihtimalleri yok. Sıfır. Ben base atmayacağım ya. Şimdi gerek yok. Bence ben şu an çok güçlüyüm. on yük karamıyorum da var. Kha'Zix'e dört level diff atmış bu arada bizim jungle'ımız. Helal olsun. Ben de iki seviye atmışım. Güzel. G P'nin ultisini alacağım. Takıma yardım için gerekli olabilir. Blitz kesti tek başına. O da çok garip bir olay. Oh. Öldüm ben sanki birazcık. Oo, gitmeden iki kill'imi aldım ama. Oha diyor Lee Sin, şaşırdı. O nasıl damage kanka? Bir de cebimde de iki bin altın var ha. Kog'Maw tarıyor, Kog'Maw tarıyor. Ready var, öldü. Ready var. Çok güzel. Çok iyi dodge. Kog'Maw'u koruyun. Aa, bitkinlik yedi. Kog'Maw hala yarıyor. Çok iyisin. Aa, canlara bak. Ah be. Yine de çok iyi denedi bence. Bu adam beni görmedi mi? Ve bu arada adamın ağır yarası var. Ben bu adamı kesemeyebilirim. Yani tekleyemezsem dodge'larsa skill'i kesemem. Güzel. Kesmiştim zaten. Zhonya'm bitti ama kronometrem zaten var diye atmayacağım şu anda base. yirmi saniye ultim var. Oha, ne oluyor?
Öldün. Yat. Bir anda tek. Ama multisi alıp
Kaymak kesip alacağım.
E'mi bekliyorum. Oha, ne oluyor öyle? Bana flash atacaksa Zhonya'm var. Bak flash'ını bekliyorum. Oha, nasıl hala kesiyor beni? Kesemiyor olması gerekiyordu bu arada. Çok vurdu. Yine Kog'Maw tek kaldı. Kog'Maw birincisini kesti. Onu kesemez ya. Aha. Hala ölmedi. Ah be. Baron var. Bekleyelim, Baron'u bekleyelim.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan belli.
Risk atmaya gerek yok. Oğlum niye ben tanklıyorum? Gelin de şuraya.
İsyanın tohumlarını ekiyorum.
W'm var, flash'ım var. Çok güzel. Bu adamı da kestik. Yardır, let's go. Karşıma Kha'Zix gelir mi? Kha'Zix arkadaymış. Sıkıntı yok. Oyunu bitirmeye gideriz. Tutun o adamı, base atmasın.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Ha, neden öyle yaptınız? Ben tanklamayayım, yok. Güzel. Tak, o kill'i de aldım. Gayet güzel. on beş üç on bir yüksek elo'da arkadaşlar. Öyle düşük elo'da falan da oynamıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gitmeden şöyle iki kill'imizi de aldık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hasarlara geçip videoyu kapatacağız. Honor'umuzu Lee Sin'e verdik. Güzel bir jungler arkadaş. Böyle ikinci winimizi de aldık. on yedi kill'imiz var. Ve yirmi sekiz k hasarla en çok hasarımızı da ah be vuramamışım. Karşı Gangplank ne vurmuş ya böyle. Kog'Maw da çok vurmuş. Bizim Kog'Maw bildiğin tank kasıyordu bu arada. Ama yine de çok fazla, en fazla hasarı da o vurmuş. S'imizi de almışız buradan. Umarım eğlenmişsinizdir ve bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Yüksek elo maçtı çünkü. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.